Alnının hakkı diyecek.
İlk defa
Öteye niye kalkıyor?
İnekler boş falan değil mi? Boş bir şekilde.
Hı.
O şey değil yani.
Hani koyunların beslenmesi. İşte mesela biz bunları yarı entansif besliyoruz.
Tokat Gazi Osman Paşa Üniversitesi olarak bölgesel kalkınma öncelikli projeleri hedefliyoruz. Bunun yanında bölgesel, yerel değerleri üniversitemizin bilimsel temelli çalışmalarıyla birlikte topluma faydalı hale getirmeye çalışıyoruz. Bu amaçlarımız, bu vizyonumuz çerçevesinde işte bugün burada bulunmuş olduğumuz koyunculuk tesisindeyiz. Karayaka koyun ırkıyla ilgili burada çalışmalar yapılmakta. Bu tesiste özellikle öğrencilerimizin burada eğitim aldığını, uygulamalı eğitim aldığını vurgulamak istiyorum. Hocalarımız, lisansüstü öğrencilerimiz burada çalışmalarını sürdürmekte.
Malzemeyi bulunca yani sıkacağım.
Biliyorsunuz Karayaka ırkı tescillenmiş bir ırk. Biz Gazi Osman Paşa Üniversitesi olarak bu ırkın korunması, iyileştirilmesi, genetik özelliklerinin geliştirilmesiyle ilgili temel çalışmalarımız var. Bu ırkın korunmasını ve sürdürülebilir hayvancılığa da özellikle katkı sağlaması amacıyla bu tesisi hayata geçirdik. Bölgeye özgün bir ırk türü biliyorsunuz. Bu ırkın korunması gerekiyor. Tescillendiği için özellikle bu çeşidin önemli olduğunu biliyoruz ve düşünüyoruz. Bu bağlamda bu ırkın korunması, gelecek nesillere aktarılması kıymetli. Bunun için bu alanda çalışıyoruz. Tabii ki et, süt ve döl verimliliği açısından da burada hocalarımız çalışmalar yapıyorlar. Bölge hayvancılıkla uğraşan çiftçilerimize de bu anlamda destek de sağlanıyor. Bu ırkın daha verimli hale gelmesi bizim için önemli. Bunun için burada çalışmalar yapılıyor. Ne kadar mübarek bir şey hocam ya. Koyun.
İkizimiz de var. Şurada mesela.
Tokat bir tarım şehri biliyorsunuz. Tarım ve gastronomi şehri. Tokat kebabı ile meşhur bir şehir. Tokat kebabı özellikle Karayaka kuzusuyla yapıldığında daha lezzetli bir yemek ortaya çıkıyor. Onun için Karayaka kuzusundaki yağ dağılımı özellikle vücudun her tarafına dağıldığı için daha lezzetli bir kuzu eti olarak biliniyor. Dolayısıyla buradaki yapılan çalışmalar aynı zamanda Tokat gastronomisine de, tarımına da, hayvancılığına da ciddi katkı sağlayacaktır.